Ay inanmıyorum ya. İyi ki kırmadınız beni de geldik. Teşekkür ediyorum. Resmen üniversite yıllarıma döndüm şu an. Emir hatırlıyor musun ne kadar çok geliyorduk buraya?
Evet, bowling'e gelirdik.
Yalnız Efsun bir şey söyleyeceğim. Seni şimdiden uyarayım. Biz çok iddialıyız Emir'le. Eskiden de bayağı rakipsiz bir takımdık. Ne turnuvalara girdik, kimlerle kimlerle oynadık ama yenilmedik.
Öyle mi? Aynı Ali ile ben gibi. Biz Amerika'dayken öyleydik işte, tam sizin gibiydik.
Hmm.
Rakip tanımazdık. Bowling bizim olayımızdı.
Ah, ne güzel ya. İddialısın. Severim ben rekabet.
Ben de rekabeti severim ama kaybetmek benim kitabımda yazmaz. Şimdiden söyleyeyim.
E süper, hadi çok eğleneceğiz belli ki.
Evet, çok.
Çok. Merhaba. Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Ha Efsun.
Efsoş.
Hadi.
Yes yes. Hadi Efsoş. Haydi yürü.
Pardon, iyi oyunlar.
Haydi Efsoş, haydi Efsoş, haydi Efsoş.
Hadi. Hadi bakalım. Bu.
Yes.
Bu.
Budur Efsoş.
Helal be. Helal be.
Bravo, bravo.
Bravo.
Helal olsun.
Bravo, bravo Efsoş.
Efsun, getirmişsin taraftarlarını da.
Herhalde yani kardeşimin başarısını desteklemeye geldik. Yürü be Efsoş.
E hadi siz de oynayın.
Emir'cim ben beceremem şimdi. Yanlışla atarım savururum. Kafanıza gözünüze gelir böyle karpuz gibi ayrılır.
Aman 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 aman.
E, beni de biliyorsunuz. Ben bilerek de yapabilirim, sağım solum belli olmaz. O yüzden biz kenarda şöyle oturalım.
Siz oynamayın, daha sağlıklı böyle.
Ama arkanızdayız. Buradayız.
Aa tabii ki, tabii ki. Efsoş.
Sıra bende.
Senin şu yaşam koçu yeteneklerine ihtiyacın var.
Hmm.
Bu Emir'le Sevda ne iş? Bunlar daha yeni boşanmamışlar mıydı? Ne oluyor böyle mıç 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 mıç?
Vallahi ben bu Sevda'yı çözemedim Binnur. Garip bir kadın. Kızın beden dili zaten baştan beri sert. Emir'in beden dili desen hem sert. Ortalık şu anda çok sert.
Bir dakika dur. Hatırladın mı bunu? Hatırlamadın mı? E böyle bir şey vardı bizim aramızda.
Hmm.
Uğur gibi bir şey aramızda yani.
Hmm. Şansa ihtiyacınız olduğu bir gerçek değil mi?
Hı hı.
Bunlar daha geçen gün boşanmalarını kutlamadılar mı?
İşte ben onu diyorum.
Evet, işte bence bu Sevda'nın Emir'den bir menfaati var.
Yes.
Bu, yes.
Bravo. Ay tebrik ediyorum seni. Hiçbir şey kaybetmemişsin performansından.
Sarılmadığı resmen pençelerini geçirdi. Sahiplenici tutuş. Ne yapıyorsun? Tahmin ettiğim şey mi?
Sevdacığım, ben de senin şans meleğin olayım. Ben çok hakkaniyetli biriyimdir. Şimdi biz Yaşar'la Efsun çocuk tezahürat falan yaptık ya, seni de es geçtik gibi düşünme yani, öyle hissetmeni istemem.
<laughs> Ne tatlı insanmışsın ya sen Binnur.
Öyleyimdir.
E hadi o zaman ver gelsin tezahüratları.
Sevda, Sevda, Sevda.
Ah!
Sevda, iyi misin?
Ha!
Hay Allah.
İyi misin?
Ha! Ha!
Ha?
Oh, iyiyim. İyiyim, böyle rahatladım, geçti bile acım ya. Ah.
Gel, gel şöyle oturalım, gel. Gel.
Ay acıdı mı çok?
Ay, acıdı da böyle Afrika'da bir teknik vardı, işe yaradı gibi şu an.
Pazar günü sabahın yedisinde ucuza gelsin diye beni sabah yedide sinemaya getiriyorsun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bulduk. Kahvaltı ucuza gelsin diye filmin ikinci yarıya sokmuyorsun. Şimdi bu mu yani? Yani ben de diyorum çocuk oyun salonuna niye geldik biz?
Ne alakası var çocuk oyun salonuyla? Burayı Sevda söyledi dün. Ben de baktım o şekilde. Hem fırsat da varmış. Bizim bir fırsat şeyimiz var da. Fırsat kodunu ben göstereyim. Fırsat için geldik çünkü buraya. Şöyle şeyden yapmıştım.
Çaresizlikten ve asabiyetten serap görmüyorsan bizimkiler burada.
Bizimkiler derken?
Bizimkiler burada. Ben kurtuldum. Efsun!
Görüyor musun dostum? Yani kadınları ne yaparsan yap mutlu edemiyorsun. Bütün İstanbul'u gezdik bugün. Öyle etkinlik etkinlik gezdik. Mesela yine kurtuldum diye gitti farkındaysan. Ee, şey, e, mesela diyorum ki gel diyorum e, sabah havuza gidelim. Tamam bir fırsat var çünkü havuza gidelim diyorum. Güneş doğmadan havuzda bizim ne işimiz varmış? Halbuki romantik bir şey. Belki günü seninle doğurmak istiyorum ben, değil mi? Neyse ben şu kodu vereyim, atlamayalım onu.
Efsun! Efsun!
Şirin? Aa, hangi rüzgar attı seni buraya?
Şirin?
İndirim rüzgarı.
Şeyleri aldım, ayakkabıları.
Mete?
Emir, sen de mi fırsattan yararlandın?
Pazar günü bir oyun salonunda Şirin ve Mete buluşuyor. Bu pazar günü daha ne hangi sürprizlere gebe? <laughs>
Aa, ama ağzını hayra aç Yaşar'cığım. Sevda'nın başına gelen görünmez kazadan sonra daha da kötüyü çağırmamak lazım değil mi?
Siz ikiniz hayırdır?
Vallahi çok da hayırlı diyemeyeceğim. Bu görmüş olduğunuz zat beni ilk randevuda...
Zat.
Randevu. Siz ikiniz.
Ee, diyetisyen olduğu için zayıflamak istedim ben. Ee, bir program yazmak istedi o da. Randevu aldım ondan dolayı. Bugün biraz hamurlu yedim. O yüzden e, Şirin agresif, gergin bugün biraz. Poğaçayı yerken ağzıma vurdu.
Romantik. Romantik.
Ne romantik? <clears throat> Yok öyle şey. Şey, hayır ben, ben şimdi.
Sevda? Sen iyi misin?
Ben pek iyi değilim Emir ya. Çok başım dönüyor, iyi de hissetmiyorum kendimi. Ben eve gitsem daha iyi olacak sanki.
Emir için ne diyorsun?
Vallahi Sevda'nın yanında giderken gözleri açıldı. Bu ona gösterdiği ilgiyi gösterir. Ayrıca beden dili, ona yaklaşımı eğiliyor, göz teması kuruyor. Bence Emir Sevda'ya sevdalı.
Seninle gelmemi ister misin?
Yok. Ben şimdi gideyim, akşam evde görüşelim. Kimseye de bir şey çaktırmayalım ne olur.
Peki, hadi gel yavaş.
Hmm.
Ben kaçıyorum.
Ne oldu ya? Topallıyor.
Size iyi eğlenceler.
Evet.
Sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Geçmiş olsun.
Bu nasıl boşanma ya? Efsoş kusura bakma seni de umutlandırdım ama bu burada kalıcı galiba.
Binnur saçmalama. Ne umutlanması? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
E hadi devam edelim.
Yok yok ben yoruldum ya. Eve gideyim.
Aa. Nasıl eve gidiyorsun ya? E gün daha yeni başladı ama. İstersen ikimiz başka bir yere gidelim ha? Konuştuğumuz gibi.
Yok Emir, şimdi ikimiz üçümüz oluruz, sonra beşimiz oluruz. Benim kafam kaldırmıyor kimseyi.
Efsun yapma böyle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.